Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün artık bitirmiş bulunmaktayım. yedinci günümdeyim ve son günümü rahat bir şekilde geçirdim. Bugün artık benim için en büyük motivasyon bu video oldu. Neden bu video diye soracak olursanız arkadaşlar bitti. Bitirdim. Allah nasip ederse gerçekten kendimi çok sağlıklı hissediyorum. Çok iyiyim. Yani bundan sonra hayatıma buna yani böyle devam etmek istiyorum. Nasıl? Onu da şöyle anlatayım ben size. Yavaş yavaş, artık ağır ağır. Yani hayatıma sporu katacağım. Birinci önceliğim bu. İkinci önceliğim her şeyden önce bu yemek düzenini devam ettirebilmek. Yani artık azar azar, yani kısa biçimlerle, yani şöyle söyleyeyim, bir buçuk tabak yiyorsam yarım tabak yiyeceğim. Bir tabak yiyeceğim. Ekmeği mesela üç yüz gram yiyorsam yüz elli gram yiyeceğim. Ona göre kendimi düşürebildiğim kadar düşüreceğim. Arkadaşlar artık hayatımı buna göre düzenleyeceğim. Neden? Çünkü vücut bana dedi ki ben iyileştim. Gerçekten iyileştiğini hissediyorum. İnşallah yemek yedikten sonra da böyle olacak. Verdiğim bu kilolar kalacak. İnşallah. En fazla iki kilosunu almayı düşünüyorum. Neden? Çünkü Aydın Salih'in kitabındakine göre devam edeceğim ve o da öyle söylüyor. Eğer o yazılanlara göre devam ederseniz, çünkü o çok düzenli bir şekilde yemeği önermiş ilk on gün. O on günü uygulayacağım ben de. on günün sonunda en fazla iki kilo aldığını söylemiş, ya aldıklarını söylemişler işte araştırmada. Ben de onu uygulayacağım. Onu göstereceğim zaten size. Benim size söylemek istediğim şu. Başarabilirsiniz. Gerçekten başarılabilir. İnsan yedi gün aç kaldığında ölmez. Arkadaşlar vücudumuzun temizlenmeye ihtiyacı var gerçekten. O birçok atık çöp, yani şöyle söyleyeyim, o burgerler, o kızarmış ürünler, işte patatesinden o bu her şey hani vücudumuza illa bir zarar oluyor. Tamam yiyin yemeyin değil. Herkes yiyor. Ben mesela kendime şöyle bir kural koydum. üç haftada bir spora başladığımda üç hafta ya da dört haftada bir bir gün onu yapacağım. Bir gün o burgeri yiyeceğim mesela. Bir gün o kızarmış patatesi yiyeceğim. Ama ondan sonra onun ertesi günü gideceğim, çok daha fazla spor yapacağım. Haftada şöyle söyleyeyim. Haftada bir gün kendinize küçük bir sürpriz yapın. Yani sporcular bilir bunu zaten. üç ya da dört haftada bir ben bunu kendime yapacağım. Haftada bir de küçük sürpriz dediğim nedir? Ee, minik bir tatlı olur. Kilonuz fazla değilse, spor yapıyorsanız sürekli devamlı küçük bir tatlı yiyebilirsiniz. Bu vücudu şımartmaktır. Yani vücuda dersiniz ki bak seni de şımartıyorum ha, sıkıntı yok. Yani sen devam et gelişmeye. Ben bunu göze alarak devam edeceğim ve başaracağım. Göreceksiniz.
Ben vücudumu yavaş yavaş kaybediyordum arkadaşlar. Yavaş yavaş tansiyon hastalığı, şeker hastalığı, o, bu. Ya kolesterolüm yüksekti mesela ben bu videolara başlamadan önce. Ben size şundan bahsedeyim. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız bir şeyler yanlış gidiyordur. Ve bir şeyleri değiştirmeniz gerekir. Ben kendimi böyle değiştirdim. Sen kendini başka bir şeyde değiştirirsin. O yüzden arkadaşlar her şeyden önce bir şeye adım atın ve başlayın. Ben gerçekten elimden gelen her şeyi yaptım ve şu yedi günü gerçekten arkadaşlar hani ben duramazdım, ihtimali yoktu. Yani bana makarna verin, ben o makarnayı bitirebildiğim kadar bitirirdim. Ben giderdim mesela istediğim kadar yemek yerdim. Dışarı çıktım, ben Adana yerdim, etli pide yerdim, üç porsiyon, dört porsiyon ama şu an düşünsenize bunları size anlatabiliyorum. Niye? Çünkü ben o açlığı yaşadım. Gerçekten şu an kendimi çok sağlıklı hissediyorum. İnşallah diyorum ya, doktor kontrolünde siz de yaparsınız. Yani şöyle söyleyeyim ben size, bir gün, iki gün, üç gün dediğim periyodu bir uygulayın. Çünkü yedi gün bir anda ağır geliyor gerçekten insana. İnşallah yaparsınız, siz de sağlığınıza kavuşursunuz. Ben gerçekten kendimi sağlıklı hissediyorum. Bakalım bugünkü kilomuz neymiş? Evet, bugünkü kilomuz seksen beş dört yüz, yani ne demek seksen altı üç yüzdü dün, e, altı yüz elli gram yedi yüz gram falan vermişim. Bu gayet makul çünkü dün çok su içtiğim için dedim ben size. Dün fazla suydu, bugün en fazla bir buçuk iki litre. Bugün bir de spor yaptım. Biraz tabii etki etmiştir illaki. altı yüz yedi yüz gram günlük, işte üç yüz gram deseniz iki günlük altı yüz gram ediyor. Ya ve hani ben dedim ya, bu kiloları takmayın. Çünkü iki kilo üç kilo alacaksın diyor. Kitapta da diyor. Normalde de vücut şu an hiçbir şey yemediği için belli zaten. Bir şey yiyince illa onu öğütecek. O da illa bir yerde tutunacak. Ya bir iki kilo illa almamız normal. Ama bir iki kilonun daha fazlasına çıkarsak eski halimize geri dönmemiz çok hızlı olur. O yüzden artık dikkat ediyoruz. Artık bunu yaptıktan sonra yapan arkadaşlar ya da yapacak arkadaşlara tek bir önerim var. Bundan sonra hayatınızı değiştirin. Hayatınızı değiştirmezseniz bunu da yapmayın. Sağlık için yapıyorsunuz, sonra tekrar devam ediyorsunuz. Aynı şey. E o zaman yapmaya gerek yok ki. Bunu yapacak arkadaşlara tek tavsiyem benim, en önemli tavsiyem şudur ki niyet etmeden başlamayın. Niyet ederseniz vücudunuzdaki bütün organlar sizinle beraber o orucu tutuyor. O temizlenmeye giriyor. Gerçekten. İnanamazsınız ya. Bugün, bugün şöyle anlatayım ben size.
Artık böyle <sighs> nasıl anlatılır bu? E, su içeceğim. Vücudum su istiyor. İçtiğim su böbrekler direkt çalışıyor. İçtiğim su böbrekler direkt çalışıyor. Ya öyle bir şey ki artık adapte olmuşuz birbirimize gibi. Gerçekten hani artık anlaşmaya başlamışız gibi ya. Vücudu ben unutmuşum belirli bir süre ve şimdi demişim ki vücuda, vücut ben artık seni hatırlıyorum. Tamam sen iyisin, ben de iyiyim. Bunu başarabildim. İnşallah siz de başarırsınız arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Yarın sabah işte ilk kahvaltı videomu atacağım. Görüşmek üzere.